Merhaba arkadaşlar, biyolojinin 3. çeviri videosuna hoş geldiniz. Bu videoda anagenezi çevireceğim. Tanım olarak nedir? Öğrenelim. Bu videoları çekmemdeki amaç yabancı sitelerdeki bilimsel biyoloji ile alakalı makaleleri Türkçe'ye çevirirken yaşanan zorlukları gördüm. Ve YouTube'da biyoloji çevirileri diye ayrıyetten bir video yok. Genel bir bilim çevirileri var ama YDS YÖKDİL içerisinde. Yani bir arşiv niteliği oluşturmak istiyorum biyoloji çevirileri diye. Dersimize başlayalım. Anagenesis. Anagenez. Evolutionary change occurring within a species between speciation events. Within a species tür içinde, within içinde demek. Between speciation events tür içinde, türleşme olayları arasında. Between arasında, speciation bunun türetilmiş hali, türleşme. Türleşme arasında, occurring meydana gelen, evolutionary change evrimsel değişim. Change, değişim. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.